Düşünün, bir sabah uyandınız ve dünya bir anda dönmeyi bıraktı. Saatlerdir her zamanki gibi güneş doğuyor, bulutlar akıyor, rüzgar esiyor gibi görünüyor. Ama gerçekte gezegeniniz milyonlarca yıldır alıştığı kendi ekseninde dönmeyi durdurmuş durumda. Bu düşünce kulağa bilim kurgu gibi gelebilir ama fizik kuralları açısından düşündüğümüzde sonuçlar hem çarpıcı hem korkutucu. Dünya yaklaşık 1674 km bölü saat hızla dönüyor. Yani ekvator boyunca saatte neredeyse 1700 km yol alıyor. Bir anda bu hareketin durması tüm kinetik enerjinin aniden sonlanması anlamına gelir. İnsanlar, binalar, ağaçlar, hayvanlar ve okyanuslar bu durma hareketine göre savrulacak. Düşünün ki bir araba aniden durduğunda içindekiler öne doğru fırlıyor. Dünyanın tüm kitlesi için bu etkiler katlanarak yaşanacak. İlk birkaç saniye atmosferde inanılmaz bir rüzgar dalgası oluşacak. Bu rüzgar saniyede yüzlerce kilometre hızla esebilir ve her şeyi süpürebilir. Şehirler, ormanlar ve dağlar adeta devasa bir kasırganın içinde hapsolmuş gibi olacak. İnsanlar ve hayvanlar bu rüzgarın şiddeti karşısında hiçbir korunma şansına sahip olamayacak. Okyanusları düşünelim. Dünyanın dönmesi sayesinde oluşan merkez kaç kuvveti ekvatordaki suyun bir miktar şişkin olmasına sebep olur. Dünya aniden durduğunda bu kuvvet ortadan kalkacak ve okyanus suları aniden ekvatordan kutuplara doğru hareket etmeye başlayacak. Dev dalgalar tsunami büyüklüğünde kıyılara vuracak. Bu durum tarih boyunca görülmemiş bir su taşkını felaketi anlamına geliyor. Peki yer kabuğu ne olacak? Dünyanın dönme hareketi plakaların üzerinde belirli bir denge ve kayma oluşturur. Aniden durması bu dengeyi bozacak ve dev depremler, volkanik patlamalar zinciri tetiklenebilir. Sismik aktiviteler milyarlarca yıl boyunca alışılmış hareketlerin birikmiş enerjisini aniden serbest bırakacak ve kıtaların üzerinde korkunç bir yıkım yaşanacak. Atmosferdeki etkiler de göz ardı edilemez. Dünyanın dönmesi sayesinde rüzgarlar ve hava akımları düzenli bir şekilde dağılır. Dönme durduğunda hava akımı dengesizleşecek ve kasırga, fırtına ve dev hortumlar her yerde oluşabilir. İnsanlar bu tür olayları sadece haberlerden görür ama şimdi kendi gözleriyle yaşayacak. Güneşin hareketi de değişecek. Dünyanın ekseninde dönmemesi gün ve gece sürelerini dramatik şekilde değiştirecek. Bir tarafta sürekli gün, diğer tarafta sürekli gece olacak. Bu tarım, hayvancılık ve tüm ekosistemler için felaket anlamına geliyor. Bitkiler fotosentez yapamaz, hayvanlar doğal ritimlerini kaybeder, insanlar sürekli karanlık veya sürekli ışık altında kalacak.
Ancak tüm bunlar sadece fiziksel etkiler. Psikolojik ve sosyal sonuçları da büyük olacak. İnsanlar paniğe kapılacak, düzen çökecek ve büyük göçler başlayacak. Dev şehirler boşalacak, kıtalar arasında hayatta kalma mücadeleleri yaşanacak. İnsanlık tarihin en büyük krizini deneyimleyecek. Bilim insanları bu tür bir senaryoyu hayal ederken bilgisayar simülasyonları ve matematik modelleri kullanıyor. Simülasyonlar ilk dakikaların inanılmaz yıkıcı olduğunu gösteriyor. Rüzgar hızları, okyanus hareketleri, depremler ve volkanik patlamalar saniyeler içinde milyonlarca yaşamı tehdit ediyor. Eğer insanlar bu olasılığa hazırlıksızsa felaket kaçınılmaz. İlk olarak iklim değişiklikleri üzerinde duralım. Dünya dönmediği için Coriolis kuvveti ortadan kalkacak. Bu kuvvet rüzgarların ve okyanus akıntılarının düzenli dolaşmasını sağlar. Artık rüzgarlar rastgele yönlerde esecek ve fırtınalar tropiklerden kutuplara kadar her yerde ortaya çıkacak. Bu durum sıcaklık ve nem dağılımını dramatik biçimde değiştirecek. Ekvator bölgeleri aşırı sıcak ve kurak, kutup bölgeleri ise dondurucu soğuklarla karşı karşıya kalacak. Okyanus akıntıları da tamamen duracak. Gulf Stream gibi büyük deniz akıntıları Avrupa ve Kuzey Amerika'ya sıcaklık taşıyan dev bir enerji sistemi gibidir. Dünya durursa bu akıntılar çökecek ve kuzey yarımkürede aşırı soğuk, güney yarımkürede aşırı sıcak hava koşulları oluşacak. Deniz seviyeleri değişecek, bazı bölgeler kuraklaşacak, bazı bölgeler ise sürekli su baskısı altında kalacak. Ekosistemler de büyük değişime uğrayacak. Bitkiler fotosentez için güneş ışığını sabit bir açıdan alacak ama gün ve gece süreleri artık düzenli olmayacak. Bu bitkilerin büyümesini engelleyecek, gıda zincirini bozacak ve hayvan türlerini yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakacak. İnsanlık için gıda kıtlığı, salgın hastalıklar ve kitlesel göçler kaçınılmaz olacak. Peki atmosfer ve hava olayları nasıl etkilenecek? Sıcaklık farkları ve düzensiz hava akımları, dev kasırgalar ve hortumların sürekli oluşmasına neden olacak. Havanın yoğunluğu, yer çekimi ve ekvatoral şişkinlik değişiklikleri nedeniyle atmosfer kısa sürelerde yeniden dengelenmeye çalışacak ama bu süreç yıllarca sürecek. Her yıl farklı bölgelerde ani seller, fırtınalar ve sıcak hava dalgaları görülecek. Dünyanın manyetik alanı da dolaylı olarak etkilenebilir. Planetimizin dönmesi sıvı dış çekirdek hareketlerini ve dolayısıyla manyetik alanı üretir. Dönme durursa manyetik alan zayıflayabilir ve radyasyon dünyaya doğrudan ulaşabilir. Bu durum hem canlı yaşamı hem de teknolojik cihazlar için büyük tehlike oluşturacak. Uydular ve elektrik şebekeleri zarar görecek, iletişim ve enerji sistemleri çökecek. Bir başka etkisi gezegenin jeolojik yapısı üzerinde olacak. Dünyanın dönmesi sayesinde plakalar belirli bir hızla kayar ve enerji birikir.
Durma sonrası enerji serbest kalacak, depremler ve volkanik patlamalar artacak, bazı bölgelerde yeni dağlar oluşurken bazıları çökecek ve dev çukurlar meydana gelecek. İnsanlar için güvenli bölgeler çok sınırlı olacak, eski şehirler yıkılacak ve yerleşim yeniden şekillenecek. Ekonomik ve sosyal etkiler de dramatik olacak. Küresel tedarik zincirleri çökecek, tarım alanları yok olacak, gıda ve su kıtlığı baş gösterecek, İnsanlık sınırlı kaynaklar için mücadele edecek ve büyük göç dalgaları başlayacak. Bu süreç sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik krizleri de beraberinde getirecek. İnsanlar felaket sonrası dünyada hayatta kalmak için yeni düzenler oluşturmak zorunda kalacak. Ancak her felaketin içinde bir öğrenme fırsatı vardır. İnsanlık dünyanın dönmesi ve doğal kuvvetlerle ilgili yeni bilimsel anlayışlar geliştirecek. Enerji üretimi, gıda sistemleri ve şehir planlaması tamamen değişecek. Bu süreç felaketin ötesinde insanlığın adaptasyon gücünü ve teknolojik ilerlemeyi de ortaya çıkaracak. Sonuç olarak dünyanın durması sadece anlık yıkımla sınırlı kalmayacak. Uzun vadeli etkiler iklimden jeolojiye, ekonomiden ekosistemlere kadar her alanı sarsacak. İnsanlık hayatta kalabilirse tamamen yeni bir dünyada var olmayı öğrenmek zorunda kalacak. Şimdi sıra geldi insanlığın gözünden bu felaketi anlamaya. Şehirler nasıl etkilenir, insanlar nasıl hayatta kalır ve günlük yaşam ne kadar değişir? Modern şehirler dünyanın dönmesi sayesinde tasarlanmıştır. Yol sistemleri, su ve elektrik dağıtım ağları, hatta gökdelenlerin mühendislik yapısı, gezegenin kinetik enerjisini ve yer çekimini göz önünde bulundurur. Dünya bir anda durduğunda bu dengeler aniden bozulacak. Köprüler, gökdelenler ve yüksek binalar sarsıntılar ve rüzgar şiddeti nedeniyle yıkılabilir. Özellikle ekvatora yakın bölgelerde kinetik enerjinin ani durması en fazla hasarı verecek ve şehirler büyük bir enkaza dönüşebilir. Ulaşım altyapısı tamamen çökecek. Otomobiller ve trenler aniden oluşan rüzgar ve yer hareketleri nedeniyle kullanılamaz hale gelecek. Hava taşımacılığı imkansız olacak, uçaklar kalkamayacak ve kontrolsüz bir şekilde düşecek. Limanlar ve deniz taşımacılığı dev dalgalar ve tsunami riskleri nedeniyle işlevsiz kalacak. İnsanlık hareket kabiliyetini kaybedecek ve felaketin merkezinde hayatta kalmak için yerinde mücadele etmek zorunda kalacak. Gıda ve su kaynakları kritik bir problem haline gelecek. Tarım alanları düzensiz gün ve gece süreleri nedeniyle bitkiler için uygun ışık ve sıcaklık dengesini kaybedecek. Hayvanlar doğal ritimlerini kaybedecek ve besin zinciri çökecek. Şehirlerde stoklanan gıda hızla tükenmeye başlayacak ve kıtlık şiddetli bir şekilde hissedilecek. İnsanlar sınırlı kaynaklar için göç etmeye çalışacak ancak ulaşım imkanları yetersiz olduğu için kaos ve panik artacak.
Enerji sistemleri de felaketin merkezinde çökecek. Elektrik santralleri, jeneratörler ve iletişim altyapısı dünyanın ani durmasıyla oluşan sismik hareketler ve atmosferdeki dengesizlikler nedeniyle çalışamaz hale gelecek. Enerji ve iletişim olmadan şehirler birkaç gün içinde kaotik bir görünüm alacak. İnsanlar güvenli barınak bulmak ve hayatta kalmak için kendi kendine organize olmak zorunda kalacak. Psikolojik etkiler fiziksel felaketlerden bağımsız olarak inanılmaz derecede yoğun olacak. İnsanlar aniden değişen zaman döngüsü, güneş ışığı ve hava koşulları karşısında stres ve korku yaşayacak. Aileler, arkadaşlar ve toplumlar arasında anlaşmazlıklar artacak, şiddet ve panik olayları yükselecek. İnsanlık sadece doğayla değil, kendi içsel çatışmalarıyla da mücadele etmek zorunda kalacak. Hayatta kalanlar şehirlerin enkazında ve kırsal alanlarda yeni yaşam alanları kurmaya çalışacak. Eski düzen tamamen çökecek, toplum yeniden inşa edilecek. Bu süreç teknolojiyi ve bilimsel bilgiyi kullanma becerisini test edecek. İnsanlar enerji üretimini, gıda üretimini ve su arıtmayı yeniden organize etmek zorunda kalacak. Hayatta kalmak için yaratıcı çözümler üretmek kaçınılmaz olacak. Bilim insanları ve mühendisler felaketin etkilerini analiz etmek için simülasyonlar geliştirecek. Bu simülasyonlar hangi şehirlerin daha dayanıklı olduğunu, hangi bölgelerde ekosistemlerin hayatta kalabileceğini ve insanlığın hangi stratejilerle hayatta kalabileceğini gösterecek. Örneğin dağlık bölgeler tsunami ve dev dalgalardan korunmuş olacak, çölleşen alanlarda su kaynakları kritik bir rol oynayacak. İnsanlar doğal kaynakları optimize ederek yeni toplum yapıları kuracak. Uzun vadede dünyanın durması insanlık için bir felaket olmanın ötesinde bir dönüşüm süreci başlatacak. İnsanlar teknolojiyi daha sürdürülebilir kullanmayı öğrenecek. Kaynak yönetiminde daha dikkatli olacak ve doğanın gücü karşısında alçak gönüllü bir bakış geliştirecek. Yeni şehirler felaket sonrası deneyimlerle daha güvenli, daha dayanıklı ve çevreye uyumlu tasarlanacak. Bu senaryo bilimsel olarak düşündüğümüzde mümkün olmasa da düşünce deneyleri insanlara evrenin güçlerini, fiziksel yasalarını ve insanlığın kırılganlığını anlamada eşsiz bir fırsat sunuyor. Dünyanın bir anda durması sadece bir felaket hikayesi değil, aynı zamanda insanlığın direncini, adaptasyon yeteneğini ve bilimin önemini ortaya koyan dramatik bir senaryodur. Dünyanın bir anda durmasının etkilerini bilimsel, çevresel ve şehirsel boyutuyla ele aldık. Şimdi sıra felaketin en dramatik tarafına, insan yaşamına ve topluma nasıl yansıdığına geldi. Çünkü felaketin gerçek yüzü sadece fizik kurallarıyla değil, insanların gözünden görülür. İlk olarak bireysel etkiler üzerinde duralım. İnsanlar günlük yaşamlarını sürdürmekte aniden zorluk çekecek. Güneş ışığı ve gece gündüz döngüsünün düzensizliği uyku düzenini bozacak ve psikolojik stres artacak.
Su ve gıda kıtlığı insanlar arasında panik ve rekabeti tetikleyecek. İnsanlar hayatta kalmak için temel ihtiyaçları elde etmeye odaklanacak ve eski alışkanlıklar neredeyse tamamen kaybolacak. Aileler güvenli barınaklar ve temel ihtiyaç kaynakları etrafında kümelenecek. Çocuklar ve yaşlılar felaketin en savunmasız grupları olacak. Eğitim ve sağlık hizmetleri çökecek, hastalıklar ve salgınlar hızla yayılacak. İnsanlık temel yaşam hakları ve güvenlik için yeniden organize olmak zorunda kalacak. Toplumsal etkiler ise çok daha dramatik olacak. Şehirlerdeki altyapı çökecek, iletişim ve ulaşım neredeyse tamamen yok olacak. Toplumlar küçük yerel topluluklara bölünecek. Bu süreçte işbirliği ve liderlik becerileri hayatta kalmanın anahtarı olacak. İnsanlar kaynakları paylaşmayı öğrenmek zorunda kalacak. Aksi takdirde kaos ve çatışmalar kaçınılmaz olacak. Ekonomik sistemler tamamen çökecek, para biriminin değeri anlamsız hale gelecek. Ticaret neredeyse yok olacak, İnsanlar ihtiyaçlarını takas ve doğrudan üretimle karşılamak zorunda kalacak. Kültürel ve sosyal yapılar felaket sonrası dönemde büyük bir değişime uğrayacak. Sanat, bilim ve eğlence faaliyetleri hayatta kalma önceliği nedeniyle ikinci plana düşecek. Felaketin psikolojik boyutu da kritik bir unsur. İnsanlar, kayıplar, belirsizlik ve sürekli tehlike ortamında travma yaşayacak. Topluluklar stresle başa çıkmak için yeni sosyal ritüeller ve dayanışma mekanizmaları geliştirecek. Bu süreç insan ruhunun kırılganlığını ve aynı zamanda direncini gözler önüne serecek. Dünyanın durması insanlık için sadece bir fiziksel felaket değil, aynı zamanda bir adaptasyon ve öğrenme süreci olacak. İnsanlar teknolojiyi ve doğayı daha dikkatli kullanmayı öğrenecek. Felaket sonrası şehirler daha güvenli, sürdürülebilir ve doğaya uyumlu olarak yeniden inşa edilecek. Yeni enerji sistemleri, su yönetimi ve gıda üretim yöntemleri geliştirilecek. İnsanlık krizler karşısında ne kadar yaratıcı ve dayanıklı olabileceğini gösterecek. Bir başka dramatik sonuç toplumsal ilişkiler ve değerler üzerinde olacak. İnsanlar birbirlerine daha fazla bağlı olacak, yardımlaşma ve işbirliği ön plana çıkacak. Felaket aynı zamanda insanlığın empati ve dayanışma kapasitesini test edecek. İnsanlar doğa ve evren karşısında alçak gönüllü olmayı öğrenecek. Önceki teknolojik rahatlık ve lüks anlayışı yerini hayatta kalma önceliklerine bırakacak. Ancak unutulmamalıdır ki felaket ne kadar dramatik olursa olsun insan ruhunun direnci ve adaptasyon yeteneği umutsuzluğu dengeleyen en önemli unsurdur.
İnsanlık krizleri aşmak ve yeni bir denge oluşturmak için işbirliği yapmayı, yaratıcı çözümler geliştirmeyi ve doğayla uyum içinde yaşamayı öğrenecek. Bu süreç yalnızca fiziksel bir yeniden yapılanma değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir dönüşüm olacak. Bu senaryonun bize öğrettiği en büyük ders, doğanın güçlerini hafife almamak ve dünyamızın hassas dengelerini korumaktır. Dünya bir anda durmasa da bu düşünce deneyi insanlığın kırılganlığını ve evrenin büyüklüğünü anlamamıza yardımcı olur. Ve işte burada siz izleyicilerimizin aklına gelen soru: biz olsaydık böyle bir felakette hayatta kalabilir miydik? İşte merak ettiğiniz şey tam da bu. Her sabah başımızı kaldırıp gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz mavi gökyüzü ve düzenli gün dönüşü hayatımızın ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yine bilimin, hayal gücünün ve evrenin gizemli dünyasına birlikte bakacağız. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bir an için düşünün. Dünya durduğunda siz ne yapardınız?